Do you hear it? Y.D. Bilgin paket tamam Eş zamanlı aksiyon <Sessizlik> full, full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyon Şampuyom, canım, yalsın, seneler şampiyon canım yansın seneler takmıyorum wow gözün aydın musta hyper selamun aleyküm hadi survivor trajikomik hikayeler saydır finali güzel olur gülüm kaydır bebeğim geceleri yandır tutuluyorsam inan bir sebebi vardır benim için bugün kodamanı boşver Düşsün ya hadi kankanı caydır eleniyoruz arkadaşlar bu gacılar harbiden de taşlar bir gecede üç aylık maaşlar bugün antalya'dan günlük aşklar karamelim haydi parti başlar sevişelim savaşmam Yapıyoruz bu ara farklı maçlar Ama kriminal olaya tek bulaşmam Eş zamanlı aksiyon Full artı full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyom oh, Eş zamanlı aksiyon Full artı full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyom oh, Cehenneme hoş geldin Bugün de her şeyi boş verdim Vitamini aldım ateşlendim Yine yükseldim agama seslendim Salla bugün de takılalım entel her şekil yeslendim Bir gençlik gitti bak hız denemekten Narınma gecesi temizlendim Wow bebeğim yapıştır içek Gel hadi odaya geçek 600 hatta yetişti bu çiçek Babalar on yine kafalar fişek Wow önümü görmüyorum Yine mi gülmüyor bize bu felek Ye yeah, bir tek de dönüyorum Böylesi çevirme görmedi göbek <laughs> Eş eh, zamanlı aksiyon Full artı full tansiyon bugün şampiyon canım yansın seneler takmıyom Wow oh. eş zamanlı aksiyon Full altı full tansiyon bugün biz değil Geceler şampiyon canım yansın seneler takmıyom Wow oh.